Kayseri İl Milli Eğitim Müdürü olarak göreve atanan Bahamettin Karaköse, daha önceki İl Milli Eğitim Müdürü Ayhan Tetik'ten görevi devraldı. Karaköse'nin göreve başlaması dolayısıyla yapılan devir teslim töreninde Karaköse ve Tetik'in yanı sıra İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevli idareciler de hazır bulundu. İl Milli Eğitim Müdürü Bahamettin Karaköse hizmetlerinden dolayı Ayhan Tetik'e teşekkür ederek yeni görevine başarılar diledi. Ayhan Tetik hatıra fotoğrafı çekilmesinin ardından idareci ve personellerle vedalaşıp kurumdan ayrıldı.